Merhabalar. Arkadaşlar hepinize merhabalar. Çok güzel bir şey aldık. Çok güzel. Çok beğeniliyor.
Çok güzel ama.
Bizim okulda kızlar hep alıyor ondan.
Arkadaşlar.
Bakın ne aldık.
Bakın ne aldık biz. Bakın ayıcık var burada.
Nerede? Nerede?
Burada.
Wow, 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 wow. Ah, kamera orada değil salak. Var yeni kamerayla yapıyorum.
Arkadaşlar. Bakın böyle.
Hem çık.
Böyle. Böyle. Bakın benimkisine. Benimkisine bakın. Benimkisine bakın. Benimkisi ama çok çok yapış. Ama yine de olsun. Peki.
Arkadaşlar benimki salak gitti onun ne yaptı baksanıza çok yapış. Ah, ben görmüyorlar görmüyorlar.
Arkadaşlar bakın.
Versen sen ver ben yapayım. Şöyle bir şey. Bu kamerayı çeviriyorum.
Çok yapan şey.
Merve şöyle bir şey. Nerede lan? Bu ne oğlum ya? Çok vıcık.
Arkadaşlar versenize. Arkadaşlar versenize. Hem de slime gibi.
Mami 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 mami.
Arkadaşlar hem de hem de slime gibi. Ama
Ama slime gibi ama içine elinize girdiğiniz an geri çıkarttığınız an çok güzel. Şöyle.
arkadaşlar bence siz de alın. Çok tatlı hem de çok minnoş.
Arkadaşlar şöyle bir şey aldım.
Evet. Biz onu geçen sefer almıştık.
Şöyle bir şey aldım. Şöyle bir şey aldım.
Biz onu eskiden aldık. Çok eskiden.
Şöyle bir şey aldım.
Evet.
Çok güzel.
Çok güzel ama
Şuna bakın. Arkadaşlar şöyle şeyler yapacağım.
<laughs> ne yakıştı.
Bak şöyle çok güzel. Açayım mı?
Bakın şimdi iz açılmıyor.
Açın.
Şarjı mı bitti?
Yok şarj var.
Bakın arkadaşlar.
Sesini şuradan kısabiliyoruz. Şöyle.
Şöyle saçma sapan bir şey işte böyle.
Ya ne alaka? Senin aldıkları sanki çok akıllıcı. İçinde böyle oyunlar var.
Böyle istediğini bir oyun.
Buna video çekeceğiz. Buna video çekeceğiz. İçinde altı yüz altmış altı tane oyun var.
Bakın izleyin.
altı yüz altmış altıncı oyun.
Altı
Birinci oyun. Yani güzel. Ben bunu beğenerek aldım.
İkinci Barbie.
Bir de bu iki kol.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Bu arada
Şuna bak. Şunu çıkarttığında tek kol oluyor. Bunu böyle buradan oynuyorsun.
tek kol.
Bunu şurası var. Şurası nasıl çıkartılıyor henüz öğrenmedim.
Arkadaşlar ben en çok bunları beğendim.
Burası çıkarılıyor ama burayı çıkartınca da televizyona bağlıyorsun. Buradaki oyuncuları oraya yansıtıyorsun. Oradan böyle oynuyorsun. Neyse arkadaşlar hepinize görüşürüz. Böyle videolar çekeceğiz. Bye.